Huzura Doğru Kur'an-ı Kerim Tefsiri.
Sevgili dinleyiciler, efendim geçen hafta Cenab-ı Hakk'ın kullarına bahşettiği kolaylıklardan bahsettik. İnsanın ailevi hayat içerisinde, ailevi yaşantı içerisinde karşılaştığı zorlukların onların yaratanı tarafından nasıl kendi lehlerinde bir takım kolaylıklar ihdas edilmek suretiyle Allah tarafından kullarına nasıl bir merhamet tecellisi vuku bulduğunu görmeye ve anlamaya çalışmıştık. Allah-u Teala lütfederse kulları Cenab-ı Hakk'ın bu verdiği nimetlerden, kolaylıklardan azami derecede istifade ederler ve bunun dışına taşarak herhangi bir macera ve sergüzeşt peşine düşmezler. Önemli olan müminlerin Allah'ın verdiği kolaylıklar çerçevesinde hayatını tanzim etmesidir. Allah'ın izin ve müsamahası nispetinde, Cenab-ı Hakk'ın müsaadesi nispetinde kendilerine sırat-ı müstakim üzere yol çizebilmek ve hiç inhiraf olmaksızın, sağa sola sapmadan orada büyük bir sebat ve kararlılıkla yürüyebilmektir. Şimdi oruç gecelerinde demek ki müminlere Allah tarafından bir takım kolaylıklar ihsan edilmiş. Ya burada işte geçen hafta açıklamaya çalıştık. Hunne libasun lekum ve entüm libasun lehun ayet-i kerimesi İslamiyet'te karı koca münasebetlerinin kadın ve erkeğin birbiriyle olan maddi ve manevi yakınlığının tam bir denge içerisinde, bir tarafa fazla ağırlık vermeden, her ikisinin birden aile hayatını, ailevi huzuru sağlama konusundaki fonksiyonları ve ağırlıkları aynı dengede tutulmuş ve gösterilmiştir. Hunne libasun lekum, onlar sizin için bir koruyucudurlar. Siz de onlar için. Onlar sizin namusunuzu, iffetinizi, her türlü gayrimeşruluklardan kurtulma, uzaklaşma konusundaki gücünüzü arttırırlar. Size bir korunma imkanı sağlarlar. Siz de onları muhafaza edersiniz ya.
Ayet-i kerime gayet hikmetli ve manidar şekilde müminleri ikaz etmektedir. İşte ailevi huzur ve saadetin, gerçek mutluluğun nasıl bir anlayışa dayanması lazım geldiğini de bu suretle kullarına Cenab-ı Hak hatırlatmış oluyor. Ya geçen hafta okuduğumuz Bakara suresinin "Uhille lekum leyletes siyamir rafesu ila nisaikum" diye başlayan ayet-i kerimesinden ancak bir bölümü işleyebilmiştik ve orada da en son olarak dedik ki Alimallahu ennekum kuntum tehtanûne enfusekum fetâbe aleykum. Bakın burada fevkalade düşündürücü ve ince bir nokta var. İnsan kendi nefsine aslında kendine güveniyor. Kendini devamlı temize çıkarmak istiyor. Ama insanoğlunun bir de vicdani, deruni ve insanoğlunun Allah huzurunda kendisini muhasebeye çekerken ortaya çıkan bir gerçek yönü var insanoğlunun. O gerçek yön nedir? İnsan nefsinin zaman zaman kendisini Allah huzurunda bir takım zaafları, aşırı istekleri, doymak bilmeyen tutku ve hevesleri dolayısıyla nasıl müşkil durumda bıraktığını da görüyor insanoğlu. İnsanın işte bu vicdani ve deruni tespiti var ya, bu son derece önemli, müminlerde olan bir şey bu işte. Allahü Teala'nın sevgili kullarında bakın. Onun için ayet-i kerimede önemli bir nokta vurgulanmış. Alimallahu ennekum. Allahü Teala bildi ki siz kuntum tahtanûne enfusekum. Siz nefislerinizde bir hıyanetten korkuyorsunuz. Onların size hıyanette bulunmasından, onların sizi ihtiyan etmesinden, sizi müşkil durumda, sizi mustar durumda, çaresiz durumda, kötü bir halde bırakmasından endişe ettiğinizi Cenab-ı Hak bildi. Bildi de fetâbe aleykum. Size tevbe imkanı hazırladı Cenab-ı Hak. Ya kulların zaafları, çaresizlikleri dolayısıyla Allah'ın huzuruna tevbe ederek çıkma imkanıyla onları donattı Cenab-ı Hak. Ve afâ ankum. Ve sizin günahlarınızı affetti, kusurunuzu bağışladı. Ya insan tabii herhangi bir şeyi yaparken o konuda kendisine izin verilmemişse İnsan iş dünyasında bir eziklik, bir burukluk hisseder. Vicdanında bir rahatsızlık duyar. Bundan işte bu insanın günah telakkisi, günah işlediği zaman içinde hissettiği manevi sıkıntıdır. Ya. Onun için istefti kalbek buyuruluyor. Kalbine danış insan her ne kadar kendisine haklı gösteren bir takım sebepler, bir takım açıklamalar bulsa bile yaptığı işten eğer gönlü, kalbi müsterih değilse, eğer gerektiği şekilde huzur duyamıyorsa, söylenen ve yapılan işler içini tırmalıyor, gönlüne huzursuzluk veriyorsa, elbette ki o insanın kalbinde ve gönlünde temizlenmesi icap eden bir manevi pislik var demek. Bir zulmet var demektir. Bu karanlığın giderilmesi lazım. İşte onu giderecek olan ilahi rahmettir, affu mağfirettir. Allah'ın bağışlamasıdır. فَالْآنَ بَاشِرُوهُنَّ. Ya şimdi onlarla siz aranızda meşru, helal olan münasebetlerinizi devam ettirebilirsiniz. وَابْتَغُوا مَا كَتَبَ اللّٰهُ لَكُمْ. Allah'ın sizin için takdir ettiği yeni bir zürriyet, yeni bir nesil elde etme konusunda Cenab-ı Hak'tan isteyiniz. Güzel şeyler talep ediniz. Güzel şeyler temenni ediniz. Niyaz ediniz, isteyiniz Rabbinizden. Ve kulu veşrabu. Yiyiniz, içiniz. Hatta geceleyin tabii, Ramazan gecelerinde. Ramazan gecelerinde demek ki karı koca münasebetlerine isim verildikten başka yemeye içmeye de müsaade ediliyor. İlk zamanlarda yatsı vaktine kadar verilen bu iznin ta imsak vaktine kadar uzatıldığı konusu gayet açık bir şekilde burada belirtilmiş bakın. Ve kulu veşrabu, yiyiniz içiniz. Ne zamana kadar? Hatta yetebeyyene lekumul haytul ebyadu. Beyaz ip minel haytil esvedi, siyah ipten ayrılıncaya kadar. Minel fecr, sabahın, sabah aydınlığının, fecr-i sadıkın içerisindeki o beyaz ip siyah ipten ayrılıncaya kadar. Tabi burada bir teşbih yapılmış. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri bu ayet-i kerime ilk nazil olduğunda el minel fecr kaydı yok. Daha sonra bu nazil olmuş.
Ayet-i kerimede bunu duyunca ashab-ı kiramdan bazıları yastıklarının altına bir siyah bir de beyaz ip koymuşlar. Böyle zaman zaman kaldırıp bakıyor, siyah iple beyaz ipi birbirinden ayıracak bu iplerin şu beyazdır, şu siyahtır diyebilecek hale gelinceye kadar efendim yemeğini yemeye devam ediyor. Ya şimdi demek ki bu şekilde hareket ediyorlar. Bir ölçü olarak kabul etmişler bunu. Halbuki burada tamamen mecazi bir ifade söz konusu. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Hazretlerine bunu gelip arz ettikleri zaman Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Hazretleri burada son derece manidar, son derece esprili ve nükteli bir beyanla demek ki senin ne kadar büyük başın varmış. Adeta bütün ufku, bütün afakı kaplayacak derecede manasında bir latifede bulunmuşlardır Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Hazretleri. Ve buradan da bir telmih ile, ince bir işaretle burada aslında beyan edilmek istenilen şeyin doğrudan doğruya bir siyah iple bir beyaz ip olmadığı, bunun sabahın aydınlığını gecenin karanlığından ayıran Fecr-i Sadık'ın tuluğuyla, doğuşuyla ilgili bir belirleme alameti ve işareti olduğunu çok açık ve net olarak ortaya koymuşlardır Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri. Demek ki gecenin karanlığı içerisinde adeta böyle gecenin karanlığına siyah ip denilmiş. Gündüzün başlangıcının, yeni bir günün başlangıcının önemli bir işareti olan ufukta böyle şakuli olarak değil de ufki olarak, yani yatay bir şekilde meydana gelen böyle bir çizgi halindeki beyazlık var. Buna Fecr-i Sadık deniliyor. Bu Fecr-i Sadık'ın tuluğuyla, doğuşuyla birlikte orucun nihayete, yani oruçlu kimsenin yeme içmesinin kendisine Ramazan gecelerinde müsaade edilen, verilen iznin sona erdiğinin ve orucun başladığının işaret ve alameti konulmuştur, belirtilmiştir. Bu ayet-i kerimede çok açık bir şekilde belirtiliyor. ثُمَّ اَتِمُّ الصِّيَامَ اِلَى اللَّيْلِ. Sonra yani bu Fecr-i Sadık'la birlikte onu gördükten sonra Fecr-i Sadık'ın doğmasıyla birlikte siz orucunuzu geceye kadar, yani gün batıncaya kadar tamamlayınız, tamama erdiriniz. Orucunuzun bir eksiksiz olarak, tamam bir şekilde, mükemmel bir tarzda ifasına dikkat ediniz buyuruyor Cenab-ı Hak. İtmam etmek, tamamlamak demek. Sümme etimmus siyame. Sonra orucunuzu tamamlayınız. İlelleyl, geceye kadar. Yani gece vakti ne zaman geliyor? Güneşin batması ile birlikte. Güneşin grubuyla birlikte gece vakti gelecek ve bu suretle orucunuzu tamamlamış olacaksınız. Ve la tubâşirûhunne. Onlarla yakın temasa, beşara kelimesinden alınmış mecazi olarak, yine kinaye yollu, yani derisinin derisine temas ettirmek, vücutlarının birbirine dokunması, temas etmesi anlamından hareketle daha ileri bir fiil kastedilmiş burada. Kendileriyle herhangi bir yakınlık, karı koca ilişkisi içerisine girmeyiniz hanımlarınızla. Ve la tubâşirûhunne. Ne olduğunuz halde, ne zaman? Ve entüm âkifûne fil mesacid. Mescitlerde, ibadethanelerde itikafa çekildiğiniz, kendinizi tamamen ibadete hasrettiğiniz, zamanınızı ibadete tahsis ettiğiniz bir sırada kesinlikle siz normal zamanlarda oruç gecelerinde müsaade edilen, müsamaha edilen kolaylıklardan istifade edemezsiniz. Burada sizin durumunuz biraz daha farklıdır. Çünkü sizin niyetiniz hayatınızı olduğu gibi bütünüyle bir ibadet havası içerisinde, ibadet atmosferi içerisinde yürütmektir. Bu bütünlüğü zedelememek, bozmamak için bunu herhangi bir şekilde buna bir zarar vermemek, ifsad etmemek için siz diğer müminlere itikafa girmemiş, günlük hayatını normal şartlarda yaşayan kimselere benzeyerek hanımlarınızla itikafta olduğunuz halde herhangi bir yakın ilişki içerisine girmeye kalkmayın. Ve la tubâşirûhunne, onlarla yakın temasa kalkmayın. Ve entum âkifûne fil mesacid. Mescitlerde itikafta bulunduğunuz müddet zarfında halde. Tilke hududullahi felâ takrabuhâ. Bakın müminin en büyük vicdani ve manevi sorumluluğu burada.
Ya bir kere söz verdi mi, sözün, Allah huzurunda verilen sözün, Allah huzurunda yapılan niyetin haysiyetini korumak lazım. Cenab-ı Hak eğer sizin için bir hudut, bir sınır çizdiyse, siz nasıl herhangi bir hudut ihlali, devletler arası münasebetlerde veya hatta kabileler arası, komşular arası münasebette bile tarlanızı sürerken konulan işaretleri kale almadan, onlara önem vermeden, onları çiğneyerek hareket etmenin size getireceği bir takım sıkıntıları, sizin başınıza açacağı gaileleri bilirsiniz. Ve bundan çekinerek hareket edersiniz. Hatta milletler arası münasebetlerde, devletler arası münasebetlerde sınır ihlalinin, sınırı geçmenin ne kadar tehlikeli sonuçlar tevlid ettiğini, ne kadar tehlikeli sonuçlara müncer olduğunu, insanların başlarına ne kadar içinden çıkılmaz problemler açtığını bilirsiniz. İşin sonunda bir anda vurulmak, öldürülmek bile vardır. Dolayısıyla işte bakın ayet-i kerime burada önemli bir manevi mesuliyeti, bir sorumluluğu müminlere Cenab-ı Hak çok açık bir şekilde hatırlatıyor. Tilke hududullahi felâ takrabuhâ. Ya işte Allah'ın hududu, çizdiği sınır budur. Allah'ın koyduğu hükümler bunlardır. Bunları herhangi bir şekilde lakaydiyle, sorumsuzlukla karşılamayın. Felâ takrabuhâ. Onlara yaklaşmayın. Onları fazlaca herhangi bir şekilde kendi arzunuza göre değiştirme gibi bir niyetle onlara karşı sorumsuz bir tarzda bir muameleye girmeyin. Yaklaşmayın demek, yani o hudut, çizilen hududu herhangi bir şekilde ihlal edecek, Allah'ın koyduğu kaideyi herhangi bir şekilde alt üst edecek herhangi bir davranışa tevessül etmeye kalkışmayın. Girişmeyin böyle bir şeye. Felâ takrabuha, onlara yaklaşmayın. Hududu zorlamayın. Ya işte mümin bunu bilecektir. Bunun manevi sorumluluğu içerisinde olacaktır.
Bu manevi sorumluluğu eğer mümin kendisi gerçek manada gönlüne sindirirse o zaman onun hayatı bambaşka olur. O büyük bir disiplin ve büyük bir mesuliyet duygusu içerisinde vazifesini tam yerine getirmenin manevi huzurunu yaşar o zaman. Ya. Kezalike yubeyyinullahu ayatihi linnâsi leallehum yettekûn. Cenab-ı Hak işte böylece ayetlerini, açıklanması icap eden hükümlerini Cenab-ı Hak kullarına beyan ediyor, açıklıyor. Ya insanlara bildiriyor. لَعَلَّهُمْ يَتَّقُونَ. Belki onlar umulur, ümit edilir ki kötülüklerden, haramlardan, gayrimeşruluklardan sakınırlar. Onlardan korunurlar, onlardan uzaklaşırlar. Temiz, masum, pak bir hayat yaşarlar. Ya zaten müminin vazifesi bu. Mümin bu manevi sorumluluğu, bu manevi dersi aldıktan sonra onun hayatının rengi değişecektir. Mümin disiplinli bir hayat yaşamanın, dengeli ve ölçülü davranmanın zevkine varacaktır adeta. Bunu bir külfet olarak telakki etmeyecektir. Bunu bir kendisi için angarya olarak haşa düşünmeyecektir mümin. Seve seve yapacağı, içinden coşarak, coşkuyla ifa edeceği bir manevi görev <laughs> olarak bu hususu idrak edecek, gönlüne öylece yerleştirecektir. Ya. Demek ki kezalike yubeyyinullahu ayatihi linnâsi. Cenab-ı Hak ayetlerini kullarına, insanlara böylece açıklıyor. Ya ne kadar güzel, ne kadar açık, ne kadar sarih, ne kadar anlaşılır bir tarzda ortaya koyuyor Cenab-ı Hak kullarına gönderdiği, gösterdiği yolla onlara ne kadar güzel, ne kadar mükemmel bir şekilde Cenab-ı Hak ayetlerini açıklıyor. İnsanlara yollarını çok açık bir şekilde gösteriyor. وَلَا تَأْكُلُوا أَمْوَالَكُمْ بَيْنَكُمْ بِالْبَاطِلِ. Bakın ne kadar irtibatlı. Birbiri nasıl bir ince bağlantı içerisinde. Orucun ifası sırasında mümine tanınan bir takım kolaylıklar, suhuletler, müminin bir anda dünyevi hayatı, sosyal ve hukuki münasebetleri, ilişkileri açısından son derece farklı, son derece önemli bir noktaya intikal ettiriliyor bakın. Ve la te'kulu emvalekum beynekum bil batili.
Mallarınızı aranızda batıl, haram, geçersiz bir takım akitler ve zorlamalarla yemeyiniz. Birbirinizin malından gayrimeşru şekilde uygunsuz bir tarzda istifadeye kalkışmayınız. Ve tudlu biha ilel hukkami. Elinize geçen imkanları hakimlere sarkıtmak, hakimlere yedirmek suretiyle onların herhangi bir şekilde adalete aykırı, zulme alet olacak, haksızlık sebebi olacak davranışlara tevessül etmesine fırsat verecek rüşvet yoluyla onları doğru yoldan uzaklaştırma yoluna gitmeyin. لِتَأْكُلُوا فَرِيقًا مِنْ اَمْوَالِ النَّاسِ. İnsanlardan bir kısmının mallarını yemek için, elde edebilmek için, bil ismi, günah, gayrimeşru, haram yollarla yemek için. Ve entüm ta'lemun. Bunu da bile bile, bile bile böyle bir işin içerisine girmek suretiyle yanlışlıklara girişmeyin. Ya. Demek ki mümin Allah'ın koyduğu kaide ve nizamları, Cenab-ı Hakk'ın kendisi için koyduğu kuralları, sınırı, hududu çok iyi bilecektir. Buna günlük hayatı içerisinde beşeri, içtimai, sosyal, hukuki ilişkileri bakımından da dikkat edecek ve böylelikle mümin hayatını tam bir denge içerisinde yürütmenin, götürmenin huzurunu, manevi hazzını duyacaktır. Allah bu sorumluluğu, bu idraki içinde büyük bir huzurla yaşayan, vicdanında hisseden bahtiyarlar arasına bizleri de katsın. Hoşça kalın efendim.
Huzura doğru Kur'an-ı Kerim tefsiri.